Malezya Hava Yolları 370 sefer sayılı uçuşu veya MAS 370 olarak da bilinir. 8 Mart 2014 tarihinde Malezya Hava Yolları tarafından işletilen ve Kuala Lumpur Uluslararası Havalimanı'ndan varış yeri olan Pekin Başkent Uluslararası Havalimanı'na gerçekleştirilen tarifeli bir uluslararası yolcu uçuşudur. Boeing 777 uçağının mürettebatı en son hava trafik kontrolü ile Güney Çin Denizi üzerindeyken kalkıştan yaklaşık 38 dakika sonra iletişim kurmuştu. Uçak birkaç dakika sonra ATC radar ekranlarından kayboldu. Fakat bir saat daha askeri radar tarafından takip edildi. Planlanan uçuş rotasından batıya doğru saptı. Malay Yarımadası ve Andaman Denizi'ni geçti. Kuzeybatı Malezya'daki Penang Adası'nın 200 deniz mili kuzeybatısında radar bölgesini terk etti. Uçaktaki 227 yolcu ve 12 mürettebatın öldüğü tahmin edilirken 370 sefer sayılı uçağın kaybolması bir Boeing 777'nin karıştığı en ölümcül olayıydı ve ayrıca Malezya Hava Yolları'nın da tarihindeki en ölümcül kaza olayıydı. Bu olaydan yalnızca 4 ay sonra Malezya Hava Yolları'nın 17 sefer sayılı uçuşunda Doğu Ukrayna üzerinde uçarken füzeyle vurulan 777 her iki açıdan da bu kazayı geride bıraktı. Bu birleşik kayıp Malezya hükümeti tarafından Aralık 2014'te yeniden kamulaştırılan Malezya Hava Yolları için de önemli mali sorunlara yol açtı. Havacılık tarihinin en pahalı uçak arama kurtarma çalışmalarının başlangıcında Güney Çin ve Andaman denizleri üzerinde duruldu. Uçağın bir Inmarsat uydusu otomatik iletişimini analiz ettikten sonra Güney Hint Okyanusu'nun bir yerinde muhtemel bir kaza alanı belirlendi. Kaybolduktan sonra takip eden günlerde Çin kamuoyu, özellikle de yolcuların akrabaları tarafından resmi bilgi eksikliğinin olması sebebiyle sert eleştiriler yapıldı. 370 sefer sayılı uçaktaki insanların çoğu Çin kökenliydi. 2015 ve 2016 yıllarında Hint Okyanusu'nun batısında kıyıya vuran uçağa ait birkaç parça deniz enkazının olduğu doğrulandı. 120 bin kilometrelik okyanus boyunca yapılan 3 yıllık bir araştırmanın ardından uçak enkazı bulunamadı. Ortak Operasyon Koordinasyon Merkezi Ocak 2017'de arama kurtarma faaliyetlerini askıya aldı. Özel yüklenici Ocean Infinity tarafından Ocak 2018'de başlatılan ikinci bir aramada 6 ay sonra başarısızlıkla sonuçlandı.
370 numaralı uçuşta uçağın ortadan kaybolması tüm zamanların en büyük havacılık gizemlerinden biri olarak gösterildi. Çoğunlukla uçağın en son iletişim kurduğu Inmarsat uydusundan elde edilen verilerin analizine dayanarak Avustralya Ulaştırma Güvenlik Bürosu başlangıçta mevcut kanıtlar üzerinde göz önüne alındığında bir hipoksi olayının en olası neden olduğunu öne sürdü. Ancak araştırmacılar arasında bu teoriyle ilgili herhangi bir fikir birliği sağlanamadı. Araştırmanın çeşitli aşamalarında mürettebatın esir alınması ve uçağın kargo tezahürü şüphesi de dahil olmak üzere olası kaçınılmaz senaryoları düşünüldü. Medya tarafından birçok gayri resmi teori önerildi. Malezya Ulaştırma Bakanlığı'nın Temmuz 2018'deki son raporu sonuçsuz kaldı. Ancak Malezya hava trafik kontrollerinin kaybolmasından kısa bir süre sonra uçakla iletişim kurmaya çalışmadaki başarısızlıkların da altı çizildi. Kesin bir kaybolma sebebinin bulunamaması durumunda hava taşımacılığı endüstrisi güvenlik önerileri ve 370 sefer sayılı uçuşa atıfta bulunan düzenlemeler çoğunlukla kaybolmayla ilgili koşulların tekrarlanmasını önlemeyi amaçlamaktadır. Bunlara su altı konumlandırma işaretlerinin pil ömrünün arttırılması, uçuş veri kaydedicilerinde ve kokpit ses kaydedicilerinde kayıt sürelerinin uzatılması ve açık okyanus üzerinde uçak pozisyonu raporlaması için yeni standartlara dahildir. Konu hakkındaki görüşlerinizi bizlerle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız.